Devam et. Şu traktör takviyeyi alayım ben de. Devam et, devam. <coughs> Şunu biz de şöyle birazcık indirelim. Biraz kafasını öne doğru eğeceğim. Daha iyi dalsın diye. Ne oldu?
Şu an bahçenin bir kısmını bitirdik. Daha hemen hemen yarısını biraz geçtik. Bir bu alan kaldı işte. Şuradan itibaren aşağı kadar. Şurayı da bitirelim. Ondan sonra bizim diğer bahçeye de bir pırpır yapacağız. Ondan sonrasına bakacağız. Şu an son aramızı yapıyoruz. Bahçe. Biraz kesek kaldı ama onlar da yağmur yağacak. Zaten bir de tırmık çekeceğiz ya üzerine. O yüzden olan şey keseklerde çoğu dağılır. Kalan da zaten sıkıntı yaratmaz. Bu arada bitirdik mi? Arka bahçede çok kesek olan yer vardı. Oradan bir tur daha geçeceğiz. Ondan sonra bu evin yanındaki diğer büyük bahçeye başlayacağız.
Tekrar aynı bahçemize geldik arkadaşlar. Burada biraz kesekli kalmıştı. Buranın kesekleri kolay kolay dağılmıyor. O yüzden de birazcık dolanacağız. Aynı şekilde şu ortada bir yerde de dolanacağız. Ondan sonra şey yapacağız. Arkadaki yan bahçeye geçeceğiz. Şimdi şuraları bir halledelim. Kürşat başladı zaten, önden gidiyor. Hızlıca bir geçeceğiz şuradan. Hızlı tur yapacağız. Ondan sonrası o yan bahçede zaten üre gübresi şey üre diyorum. E, yirmi yirmiyi eriteceğiz. Bahçe sulamayla vereceğiz. Onu eritmeye başlayacağız. Oradan da bir an önce bahçeyi temizleyeceğiz. Çünkü bahçede çok fazla ot var. Şimdilik orayı halledelim. Oraya başladığında tekrardan açarız videoyu. Şöyle az şu hortumları alın. Bazı yerlerde hortumlar var. Bazı bahçenin bazı yerlerinde damla sulama hortumları var. Pişt. Burada güvercinler var. İyi. Bu da uykudan uyandığı zaman şey yapmış. Saçları böyle geriye doğru taralır. Aynı onun gibi olmuş bu. Arkada bir tane daha var. İyi, topaç tavuk gibi olmuş bunlar burada. Kendini taşıyamıyorlar da. Bu dün buradan bir iki sıra geçtim ben. Gittim bir de aynı yerden geri geldim. Otu görüyorsunuz zaten. Ya burası kum. Burada regras güzel olur diye planlıyorum. Yani geçen bizim ilk biçtiğimiz yerdeki yer kumdu. Baş taraf. Orada güzel olmuştu. Yani burada sulama imkanı da var. O yüzden dert etmiyoruz o kadar. Yani burada gördüğünüz gibi bakın otlar bu halde. Bunu tırmık çekip alacağız. Buraya geç kaldık ya. Burayı tırm şey yapmamız lazımdı. Biçmemiz lazımdı. O zaman daha güzel olurdu. Yetişemedik buraya da. Neyse şu Kürşat topluyor zaten. Bakın şurada bir tane var. Bakın. Bunlar damla sulama hortumu. O yüzden bunları alacağız böyle kenarlara. Neyse biz şunları bir toplayalım şuradan. Bayağı bir var çünkü. O şeyin parçalanmıyor. Direkt şeyin ağzına dolanıyor. Şurada zaten bayağı bir var. Neyse bunları toplayalım. Buradan da biçmeye başlayacağız şimdi.
Evet arkadaşlar, şu an başladık buraya. Bir tırmık yapacağız. Bir çapalama yapalım. Otu görüyorsunuz zaten. Traktörün boyuna geliyor. Bir tırmık çekeceğim. Eğer çok takılırsa onları temizleyeceğim. Yoksa belki de bir, bir iki gün beklerim. Bilmiyorum, bakalım duruma göre. Yağmur da geliyormuş. O yüzden şey yapalım. Tavuklar da burada geziyor. Hazır eşelenmiş yerin orada. Takviye ekleyin bundan. Bilmiyorum. Gerek yok ya. Biraz otlar parçalansın diye çekiyorum. Şu an bahçemizi bitirdik. Çapaladık. Biraz otlar kaldı. Tırmıkla deneyeyim dedim de tırmıkla olmadı. Yani hep öbek öbek kalıyor, tırmık şey yapmıyor, tam takmıyor. Şu ortada böyle bir sıra kaldı. Onu da oradan söküp tekrar çapalarız. Yani tekrar tohumu atacağız. Zaten gübreyi de sulamayla vereceğiz oradan. Tekrar bir çapalayacağız. Ondan sonra tamam, o işlem tamam oluyor. Şimdi sulamadan vereceğimiz gübreyi şey yapacağız. Sulandırıp bu tanka basacağız. Bu tanktan beri vereceğiz. Kasayı falan taktık şimdi. Baba kaçıyor. Kaçarken yakaladım. Bir tanesi de burada geziyor.
Hadi koyalım.
Kapağı çıkartırız ya.
Her yeri bok anasını satayım. Onları kovalar diye dökelim. Şeyden yukarıdan bir alalım. Gel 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 gel. Şunu dökelim. Bu taraf. Tamam. Bu diğeri büyük.
Büyük o biraz.
Bu da hastane lan.
Bilmiyorum, bakmadım. O ikisine baktım, o ikisi kum gibi olmuş.
<laughs> Yanlış.
Şey, Kürşat gel hindileri koyalım.
Bunu karşıya koyayım, beraber götte kaldık kaldı, kaldırıp dökelim onu.
Bakayım. Poşet de gitmiş lan.
Karanlığa kalktı. Şimdi bunu yarın sabah yapacağız. Bakın. Tomurcuklar belli oluyor zaten. Şöyle. Rengi de değişti. Kahverengiye döndü. Sabaha kadar dursun. Normalde kovada yapacaktık. Kovada yapacaktık. Kovadaki erimedi. Biraz uzun sürüyordu. Ya eriyor ama çok uzun sürüyordu. Dedik boşa şey yapmayalım. Doldurduk içine. Direkt şey yapacağız. Orada zaten motorun yanında e, gübre atma kovası var. Kovasına koyacağız. Oradan beri yavaş yavaş vereceğiz. Sulama yapacağız. Şimdi dolduralım ağzına kadar da sabaha kadar dursun. E, ortalama on dönüm, on on beş dönüme falan atacak kadar koyduk. Fıskiyenin şeyde burada tabancası, şey borusu. Tabancası daha şeyde, garajda. Oh. Bunlar da sağılmayı bekliyor. Şimdi birazdan sağmaya gireceğiz. Şimdi diğer motor da burada. Bunda ama şey yok. Ee, harici gübre değil, şey, gübre almak için yuvası yok. Diğer makinede var. Bunu açtıracaktık. Bizde fırsat olmadı. Daha yeni almıştık. Şimdi ne kadar dolmuş? Ey. Ayrı şekilde ahırın arkasında gübre çukuru var. Ee, ahır inşaatı yaparken orada da zaten söylemiştim. Bunu ne derler ona? Altı dolunca tekrardan yapacağız demiştik. Ee, bidon bizim gibi tanka koyup fındık bahçelerine işte tarlaya marlaya atacağız demiştik buradaki gübreyi. Şimdi bu da doldu. Gübrelik bu şekilde. Yine şu tarafı sonradan yaptık. Çok hızlı doluyor. Ahır, hayvanlar ahırda olunca çok hızlı doluyor. Buradaki sıvı gübreyi çekeceğiz arkadaşlar. Bahçeye atacağız. Hatta onu da satacağız. Birkaç kasa şeyim var. Aynı öyle birkaç tank siparişim var. Onları yapacağım önce. Aynı şekilde cıvık gübreyle karıştıracağım biraz da. Biraz daha vitaminli olsun. Onları da bahçeye atacağız. Şimdi ahır saati geldi arkadaşlar. Bugünlük bu kadar. Yarın aynı şekilde e, yağmur yağmazsa tabii. Yine bir iki gün yağmur gösteriyor herhalde. Yağmurdan sonra yine devam edeceğiz.
Bir ton işimiz var daha. Artık günlük vlog çekeceğiz. Yani günlük, iki günlük, üç günlük, artık hangi gün işi olursa o işi çekeceğiz. Bakalım burayı da yapacağız. Burası da şöyle yaptık ama otlar biraz fazla oldu. İkinci bir çapalama yapacağız buraya. Tohumu attıktan sonra bir çapa daha geçeceğiz. Ondan sonrası hazır olacak. Burada kuru gübreler de var. Bunları da bahçeye atacaktık, yetişemedik. Bütün iş işler üst üste geldi. Evet arkadaşlar, şimdilik bu videodan bu kadar. Yarın veya yarından sonra artık görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.